Merhaba dostlar, bu videoda size muhabbet kuşunuz sizi seviyor mu detaylıca anlatmaya çalışacağım. Detay dediğime bakmayın, 5 madde kısa video, hadi başlayalım. 1 numaralı maddemiz. Muhabbet kuşu kafesinin içindeyken siz de kafesin bulunduğu odaya girdiğinizde muhabbet kuşu kafesin içinde oradan oraya zıplıyor. Cik cik cik, adeta sahibim sahibim gel beni buradan çıkart, ben sana gelmek istiyorum diye resmen ötüyorsa evet, kuşunuz sizi seviyor ve size gelmek istiyor demektir. Bu durumda çok şanslısınız. 2 numaralı madde. Muhabbet kuşunuz dışarıda rahatça uçabilir pozisyondayken siz ona adıyla seslendiğinizde size geliyorsa evet, sizi seviyor demektir. 3 numaralı madde. Eğer seslendiniz, kuşunuz size geldi ve size kur yapmaya çalışıyor. Yani parmağınıza bir şeyler yapıyor, gagalıyor falan filansa evet, sizi seviyor demektir. Devamında aynı şekilde kendisini size kaşıtmaya çalışıyor ya da sizin onu kaşımanıza izin veriyorsa yine sizi seviyor demektir. Kaçıncı maddeye geldik? 5. maddeye, son maddemiz. Kısa video olacak demiştim. Muhabbet kuşunuza siz kendinizi yaklaştırdığınızda, öpücük atmaya çalıştığınızda size karşılık veriyorsa evet, kuşunuz sizi seviyor demektir. Ya ama beni ısırıyor falan diye korkuyorsanız muhabbet kuşuyla biraz aranızda iletişim problemi var demektir. Bu yüzden aranızdaki ilişkiyi kuvvetlendirmek için şu yukarıdan çıkan videoyu izleyebilirsin. Çünkü muhabbet kuşları sevdikleri kişiyi ısırmazlar. Özellikle dudak çevresini asla ısırmazlar. Buraya öpücük atmayı çok iyi bilen hayvanlardır. Muhabbet kuşuyla aranızdaki ilişkiyi kuvvetlendirdiğinizde size tatlı minik öpücükler atacaktır. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.